Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ders muafiyet işlemleri başladı. Muafiyet işlemlerinizi nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Videomuzda anlatacağız. Muafiyet hakkınız varsa muafiyet başvurusunda mutlaka bulunun. Boş yere muaf olacağınız dersleri görmek zorunda kalmazsınız. Muafiyet hakkınız varsa arkadaşlar on dokuz otuz Eylül tarihleri arasında muafiyet başvurusu yapmanız gerekir. Muafiyet başvurunuzu nasıl yapacaksınız biraz sonra anlatacağız. Transkript belgesi gerekiyor. Transkript belgenizi nereden nasıl alacaksınız onları da anlatacağız. Muafiyet başvurusuyla ilgili İstanbul Üniversitesi'nin yayınlamış olduğu kılavuzu ekranda görüyorsunuz. Linkini videonun altına da bırakacağız arkadaşlar. Sizler de inceleyebilirsiniz. Muafiyet hakkınız varsa arkadaşlar şurada gördüğünüz derslerden Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi bir ve iki dersinden, Türk Dili bir ve iki dersinden ve de Yabancı Dil bir ve iki dersinden, yani toplamda altı tane dersten muaf olabilirsiniz. Muafiyet hakkınız varsa arkadaşlar mutlaka muafiyet başvurusunda bulunun. Herhangi bir üniversiteden mezunsanız arkadaşlar başvuru yapmanıza gerek yok. Muafiyet işlemleriniz otomatik olarak üniversite tarafından yapılacak. Ancak herhangi bir üniversiteden mezun değilseniz, yani başka bir üniversitede öğrenciyseniz ve şurada gördüğünüz derslerden muafiyet hakkınız varsa, yani bu dersleri başka bir üniversitede gördüyseniz muafiyet başvurusu yapmanız gerekir. Üniversite mezunu değilseniz arkadaşlar muafiyetiniz otomatik olarak yapılmayacak. Sizler başvuru yapmanız gerekir. Bu derslerden sadece muaf olabilirsiniz. Başka derslerden muaf olamazsınız. Bunu da söyleyelim. Muafiyet başvurusunda sadece bir kere yapabiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dikkatli yapın. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında yeni kayıt yaptıysanız, yani Y K S ile kayıt olduysanız veya ikinci üniversite olarak kayıt yaptıysanız muafiyet başvurusu yapabilirsiniz. Herhangi bir üniversiteden mezunsanız başvuru yapmanıza gerek yok. Onu tekrar söyleyelim. Burada yine muafiyet başvurusuyla ilgili genel bilgiler var. otuz Eylül iki bin yirmi iki saat on altıya kadar başvurularınızı yapabiliyorsunuz. Burada verilen adresten yapacaksınız. Zaten biraz sonra göstereceğiz. Muafiyet başvurunuza herhangi bir itirazınız olursa arkadaşlar üç yedi Ekim tarihleri arasında AUZEF Çözüm Merkezi'ne yazarak itirazda bulunabilirsiniz. Yani diyelim ki siz muafiyet için başvuru yaptınız ama muafiyetiniz gerçekleşmedi veya herhangi bir terslik yaşandı. üç yedi Ekim tarihleri arasında AUZEF Çözüm Merkezi'ne yazarak itirazda bulunabilirsiniz. Yine az önce söylediğimiz gibi muafiyet başvurusunu sadece bir kere yapabiliyorsunuz. Muafiyet başvurunuzu herhangi bir şekilde eksik veya hatalı yaparsanız arkadaşlar, tekrardan ben hatalı yapmışım bir daha başvuru yapayım derseniz tekrardan başvuru yapamıyorsunuz. Burada yine onunla ilgili bilgi var. O yüzden başvurunuzu doğru bir şekilde yapmalısınız. Yanlış yaptığınız takdirde tekrardan başvuru yapma hakkınız olmuyor.
Yine muafiyet için arkadaşlar gereken evrakları da sisteme yüklemiş olmanız gerekir. Transkript belgenizi mesela sisteme yüklemiş olmanız gerekir. Transkript belgenizi yüklemeden başvuru yaparsanız başvurunuz kabul edilmeyecektir. Şimdi başvurunuzu nasıl yapacaksınız arkadaşlar, hemen ona geçelim. Öncelikle öğrenci sistemimize girişimizi yapıyoruz. Aksis sistemimize girişimizi yapıyoruz. Öğrenci sistemimize giriş yaptıktan sonra arkadaşlar muafiyet başvurumuzu şurada gördüğünüz Açık Öğretim Öğrenme Yönetim Sistemi üzerinden yapacağız. O B S'ten yapmayacağız. Veya şuradaki başvurulardan vesaire yapmayacağız. Açık Öğretim Öğrenme Yönetim Sistemi'nden yapacağız. Muafiyet başvurunuza herhangi bir itirazınız olursa arkadaşlar şuradan üç yedi Ekim tarihleri arasında itirazda bulunabilirsiniz. Çözüm merkezine yazarak itirazda bulunabilirsiniz. Biraz önce zaten kılavuzda da bilgisi verilmişti. Şimdi biz başvurumuza geçelim. Açık Öğretim Öğrenme Yönetim Sistemi'ne girişimizi yapalım. Sisteme girişimizi yaptık arkadaşlar. Burada derslerimizi de yine görebiliyoruz. Güz döneminde sınava gireceğimiz dersler de yine burada görünüyor. Şimdi biz muafiyet başvurusu yapacağız. Başvurularım kısmına geliyoruz. Buradan ders muafiyet başvurularını seçiyoruz. Daha sonra şuradan yeni muafiyet başvurusunu seçiyoruz. Şuraya tıklayarak arkadaşlar muaf olabileceğiniz dersleri buradan seçiyorsunuz. Daha sonra da arkadaşlar şuraya transkript belgenizi yükleyeceksiniz. Transkript belgenizi arkadaşlar E-Devlet üzerinden alabilirsiniz. E-Devlet'ten transkript belgesi nasıl alınır? Hemen onu da gösterelim. Transkript belgenizi arkadaşlar E-Devlet'ten alabilirsiniz. E-Devlet'e kişisel bilgilerinizle giriş yaptıktan sonra arama yerine transkript yazalım. En üstte çıkan transkript belgesi sorgulama Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'na tıklayarak ulaşabilirsiniz veya şuradan transkript belgesi sorgulaya da tıklayabilirsiniz. Daha sonra Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı transkript belgesi sorgulamaya tıklıyorsunuz. Transkript belgelerinizi arkadaşlar burada görebiliyorsunuz. Herhangi bir üniversiteden mezunsanız transkript belgeniz burada görünür veya herhangi bir üniversitede öğrenciyseniz transkript belgeniz yine burada görünür. Herhangi bir üniversiteden mezunsanız zaten transkript belgesi almanıza, yani muafiyet işlemi yapmanıza gerek yok. Muafiyet başvurusu yapmanıza gerek yok. O yüzden mezun olduğunuz üniversitenin transkript belgesini almayacaksınız. İstanbul Üniversitesi haricinde okumakta olduğunuz veya diğer üniversitede kaydınız vardır, okumayabilirsiniz, kaydınızı sildirmişsinizdir, dondurmuşsunuzdur. Yani buradan İstanbul Üniversitesi'nin transkriptini değil de diğer üniversitenin transkriptini alacaksınız. Transkript belgenizi almak için şurada belge oluştur var. Belge oluştura tıklayarak transkript belgenizi oluşturabilirsiniz.
Şu şekilde transkript belgemiz oluşmuş oldu. Daha sonra şuradan arkadaşlar dosyayı indir diyoruz ve bilgisayarımıza dosyayı indiriyoruz. Oluşturduğumuz transkript belgesi dosyasını indiriyoruz. P D F olarak indirdiğimiz transkript belgemizi artık muafiyet başvurumuzda kullanabiliriz. Transkript belgenizi aldıktan sonra bilgisayarınıza transkript belgenizi indirdikten sonra buradan transkript belgenizi de yüklüyorsunuz ve daha sonra kaydet butonuna basarak muafiyet başvurunuzu oluşturmuş oluyorsunuz. Muafiyet başvurunuzla ilgili durumunuzu da arkadaşlar yine buradan kontrol edebilirsiniz. Ne durumda, ne aşamada olduğunu buradan kontrol edebilirsiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde arkadaşlar muafiyet işlemlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz.